Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün Resonance of the Ocean adlı oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. İlk gün okyanusun ötesinde bir ses yankılandı. Ses düzenli aralıklarla yankılanıyor. Sesi daha yüksek duymak istedim ve kendimi bu odada buldum. Bu ses nereden geliyor? Bu sesi kim çıkartıyor? Ayrıca neden bunu yapıyor? Ah, belki de aynı sesle bir yanıt vermeyi deneyebilirim. Şu eski kuleden yanıt verirsem sesim diğer tarafa ulaşabilir. Tamam. Yön tuşlarıyla hareket ediyoruz. Shift space yok. Sesi kuleden iletebilirim. Fakat hiç, hiç eşyam yok. Şimdi ilk önce bir mouse'da bir işimiz yok. Bir taş buraya denize bakacak şekilde yarı yarıya gömülmüş. Üzerinde bazı kelimeler kazınmış. Bilmediğim türden kelimeler. Bu ne anlama geliyor? Birinin mezarı işte. Eski bir ev. Yıkılmaya yüz tutmuş. Kapısı kilitli. Kilit bulabiliriz. Tamam, o zaman kulenin etrafında değil. Evet. Orası full kuleyle etkileşime geçiyor. Sahilin bu tarafına. İlk önce bir sağa bakacağım. Boş teneke. Ortalıkta bulunan metal bir kap. Bazen içinde yemek de olur. Yalnızca bunu kullanarak iyi bir ses çıkartmak zor. Yani metal tenekeye vurarak ses çıkartsın da o da nereden duyulur? Çok da bir etkisi olmaz, doğru. Ha, şurada bir sopamız var. Boş teneke öğesi bambu flüt ile eşleştirilsin mi? Evet. Ucunda tüy bulunan bir bambu parçası. Üst kısmında bir delik var. Delikten üflediğimde yumuşak bir ses çıkıyor. Güzel ses çıkarabilecek bir eşya buldum. Eğer kuleden bunu çalarsam ses yüksek bir şekilde yankılanabilir.
Tamam. Öncesinde şurada bir şişe var. Bambu flüt üyesi şişeyle değiştirilsin. Evet de bakayım. Şişenin ağzına doğru üflediğimde flüt misal derin ve yankılı ses çıkarttı. Güzel ses çıkarabilecek bir eşya buldum. Eğer kuleden bunu çağırsam ses yüksek bir şekilde yankılanabilir. Ha. Peki nereye bıraktı? Bambuyu oraya bıraktı. Teker teker deneyeceğiz o zaman. Ses okyanusun ötesinde yankılandı. Güzel. Ertesi gün. Buraya tekrardan geldiğimde dünden farklı bir ses duymuş. Sesimin karşıya ulaştırabilmek, cevap vermeye devam etmeyi isteği uyandırıyor. Görünüşe göre yalnızca aynı sesi yarattığımda karşı... Ya bunun fontu çok kötü ya. Karşılık alıyorum. Etraftaki eşyalara ses taklit etmeyi deneyeceğim. Tamam, bambu deneyelim. Ya bambu gitti mi? Birleştirilsin. Tamam, güzel bir ses çıkartıyormuş. Bunu deneyelim. Neredeyiz? Hadi bakalım. Ting diye ses çıktı. Ses okyanusun ötesinde yankılandı. Bir sonraki gün. Bugün her nasılsa iki ses duyabiliyorum. Ne olduğunu merak ediyorum. İki farklı ses olmasına rağmen bu uyum kulağıma oldukça hoş geliyor. Basit seslerin böyle bir şey oluşturabileceğini kim bilebilirdi? Biraz deneme yanılma gerektirecek fakat deneyelim bakalım. Dur bir saniye. Hemen bir şey halletmem lazım.
Tamam. Evet. Bugün iki ses var. Biraz yırtık ama hala sağlam. Bir şeyin üzerine gelebilirsem ses çıkartmaya yarayabilir. Yırtık çadır kumaşı flütle, şişe flütle değiştirilsin mi? Yani değiştirilmesin de bir şeye bağlayalım onu. Boş teneke üyesiyle yırtık çadır kumaşı değiştirilsin mi? Birleştirilsin mi? Evet. Kumaşı tenekenin üzerine germeyi denedim. Teneke vurduğunda ilginç bir ses çıkartıyor. Bir festivalde duysam bu sesle dans etmek isterdim. İki ses istediği için öbürünü de alalım o zaman. Ya X'i alamıyor muyuz? Tamam. Shift'e bastığımızda direkt gidebiliyormuşuz. Ses diğerleriyle birlikte yankılanmadı. Farklı ses çıkaran başka bir eşya arayalım. Ne bunlar? Burada üzerlerinde semboller bulunan birkaç tane büyük taş var. Onlar da mezar olabilir. Değiş, değiştir. Böyle deneyelim bir de. Ha, aynısını yapmaya çalışıyoruz. Tamam. Ses okyanusun ötesinde yankılandı.
Son gün. Dün gece fırtınalıydı. Rüzgar da epey kuvvetliydi. Kule sağlam gözüküyor fakat eski ev için aynısı söylenemez. Acaba diğer taraf iyi mi? Tek bağlantımız bu gizemli ses. Fakat onun için endişelenmeye başladım. Bugün bir kez daha sese yanıt vereceğim. O ses çıkarmaya devam ettikçe benim de buradan onu dinlediğimi bilmesini sağlayacağım. Bu sefer 3 ses. Hemen şuraya gittim. Bambu flütümü aldım. Burada bir şey var mı? Yoktur. Bunları aldım. Bunlardan da bakalım burada müzik aleti yapabiliyor muyuz? Birleştirirsin. Tamam. Shift'e bastım. Bakalım ses nasıl bir ses. Aa, yanlış yaptık bak. Bunda double yok bu sefer. Bu üçüncü ses. İkinci ses yok bizde şu an. Olmadı. O zaman evin içine gidiyorum. Ne bu? Başlık. Bir taraftan diğerine doğru üzerinde siyah noktalar bulunan 5 adet çizgi çizilmiş. Bir sürü detaylı sözcük var fakat hiçbirine aşina değilim. İlk önce sağ tarafa gidiyorum. Kayıtlar. 6-2-97. Olduğundan beri neredeyse her gün kıyıya ve vuruyor. Çok anlamsız. Burası hala güvenli fakat ne kadar böyle kalacak? 59-97. Denizde eskisinden çok daha az görmeye başladım. Böyle bir durumda bile hayat devam ediyor. Tek zevkim ve dinlemek. 8-13-97. Nin sesi kesiliyor. Oldukça üzücü fakat bir yapma fikriyle çıkageldi. Yalnızca ikimiz için. 10-15-97. Son zamanlarda pek iyi hissetmiyorum. Muhtemelen kötü beslenme yüzünden. Yine de yapmak için ile yankı aramak huzur verici. Buradan sonra başka girdi bulunmuyor.
Yatak sandım. Tamam. Çerçevemiz var. Bunu bizim davul duvara bir şey asmak için kullanılır. Denize tutulursa dalgaların resmettiği tablo gibi görünür. Yani öyle bir amacımız yok ama buraya bakmıştık değil mi? Lezzetli deniz mahsulleri yemekler nasıl yapılır? Balık ve sebzelerin kesildiği, haşlandığı ve benzeri şeylerin gösterildiği çok resim var. Malzemeye benzer kelimelerin çoğunun üstü çizilmiş ve yerlerine farklı kelimeler yazılmış. Şarap kadehiyle değiştirilsin. Muhtemelen içki servisi için kullanılır. Acaba etrafta içecek bir şeyler var mı? Deniz suyu olmaz tabii. Tuzlu su içilmez. Kaşık öğesiyle şarap kadehi birleştirilsin mi? Evet. Kadehi kırmamaya özen göstermeliyim. Şarap kadehini nazik bir şekilde vurunca hoş, zarif bir ses çıkartıyor. Bakalım bakalım. Eksiğimizi de öğrenelim. Hangi ses eksik? Bu da olmadı. Tamam. Tamam. Neyin etrafına bağlanırsa ses çıkartır peki? Ellerime taşırsam belki de koyabileceğim bir şeye ihtiyacım var. Tencereyle değiştirirsin mi? Değiştirirsin peki. Tencereyi neyle vurabiliriz? Yok, değiştirilmesin. Değiştirmek değil de birleştirmek istiyorum ben şu an. Yok, bunlar hep değiştirme diyor. O zaman dışarıda bir şey.
Burada bir şey yok. Olmaz. Bambu ile birleştirilmez ama bir basalım yine de. Yok, değiştirilsin mi diyor yine. İple tencere deneyeceğim. Şey, tencere diyorum. Çerçeve deneyeceğim bakayım. Evet. Aha. Çerçevedeki ipler çektiğinde de gergin ve sofistike bir ses çıkartıyor. Şimdi bakalım. İkincisi bak. Çerçeve. Birincisi ne ya acaba? Evet ama bir saniye dur. Şeyi bir daha dinleyeceğim. Aç bir daha. İkincisi arp. Üçüncüsü kadeh mi şişe mi? Kadeh. Tamam. Şişeye bırakıyoruz. Şişe yerine ne alabiliriz? Dur şimdi. X dedim. Bırakılsın. Buradayken şunu da bırak. Sonra X'i al. Belki sırası önemlidir.
Şöyle bir daha birleştirelim. Evet. Şimdi suyla bunu herhalde boşuna vermedi. Ama bir saniye. Evet, suyla değiştir. Gideceğim bir de cam şişeye su koyacağım. Belki değiştirilsin mi değil işte, amacımız birleştirilmek. Yani çubukla tabii ki olmaz ama oyun bu neticede, deneyelim. Hayır. Sol altta bir şey kaldı mı? Mecbur tencereye alacağız. Evet. Ama bu da hiç tencere sesi gibi değil ha. Evet. Oo bak. Şişeden daha farklı bir ses çıkartıyor. Uzun, yankılanan bir ses. Sabah alarmları ve yemek çanları için uygun bir ses herhalde. Evet. Bu sefer olmuş olması lazım. Sonuncusu doğruysa ilk ikisi doğru. Şişe miymiş? Yok, şişe olamaz ki. Alakası yok.
Bu da değil. Plak değil. Evet. Su koysak içine. Bir de vuralım. Kadehi kırmamaya ve suyu dökmemeye özen göstermeliyim. Kadehe nazik bir şekilde vurunca hoş, zarif bir ses çıkartıyor. Yani benziyor. Oldu. Evet, oldu. Özel bir gündü. Sesler yankılandıktan sonra kendimi öncekinden çok daha farklı notaların uyumu içerisinde buldum. Melodide armonize etmeden önce duyduğum sesler vardı. Sanki en başından beri olması gerekiyormuş gibi. İçimde bir şeyler kıpırdanıyordu. Tüm kalbimle ritme uyan seslerle cevap verdim.
Gerçekten güzel kısa bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.